Kafirlere benzemenin başka bir meselesi ise kişinin sakalını tıraş etmesidir. Kişinin sakalını tıraş etmesi icma ile haramdır. Bu icmayı İbn Hazm rahimullahu teala Meratibül İcma isimli kitabında ve İbn Teymiye rahimullahu teala Mecmu'ul Fetavasında icmayı nakleder. Dolayısıyla hiçbir alim, muteber hiçbir alim bunun helal olduğunu dememiştir. Sahabeden tut ta ki İbn Hazm'a kadar, İbn Teymiye'ye kadar bütün alimler buna haram demiştir ki dört mezhebin görüşü de budur. İbn Muflih, Nevevi, Gazali, Hanefilerden Kemal İbn Humam gibi büyük alimler bunun kendi mezheplerine göre haram olduğunu beyan etmiştir. <clears throat> Sakalı tıraş etmek kafirlere benzemek dedik. Bu da kafirlere benzemek ise İslam'da haram dedik. Sakalı tıraş etmenin başka bir mefsedeleri, kötülükleri var. O da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin emrine muhalefet etmektir. Allahu Teala diyor ki فَلْيَحْذَرِ الَّذ۪ينَ يُخَالِفُونَ عَنْ اَمْرِهِ اَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ اَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ اَلِيمٌ. Peygamberin emrine muhalefet edenlere bir fitne ile veyahut da büyük bir azap ile müjdele diyor Allah Teala. Dolayısıyla peygamberin emrine muhalefet ettiğin zaman bu ayet o kişinin hakkında muntabık olmuş olur. وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا. Peygamber size neyi verdiyse onu alın, neyi yasakladıysa ondan da sakının. Ki peygamber diyor ki sakallarını uzatın, bıyıklarınızı kısaltın. <clears throat> Başka bir mefsede ise kişi sakalını tıraş ettiği zaman Allahu Teala'nın yarattığı hilkatini, yaratılışını değiştirmiş olur. Allahu Teala ayetinde iblisin, şeytanın diliyle diyor ki وَلَا آمُرَنَّهُمْ فَلَا يُغَيِّرُنَّ خَلْقَ اللّٰهِ. İblis diyor ki onlara emredeceğim, insanlara emredeceğim, Allah'ın yarattığı şeyleri değiştirsinler diyor. Ne gibi Allah'ın yarattığı? Bazı erkeklerin kadın olduğu gibi misal. İlim ehlinden Şeyh Elbani, Dehlevi ve Şenkiti rahimullahu teala der ki sakalı kesmek de Allah'ın yarattığını değiştirmeye dahil olur. Dolayısıyla bu haramdır derler. Başka bir mefsedesi ise sakalı tıraş etmek kadınlara benzemektir. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki kadınlara benzeyen erkeklere Allahu Teala <clears throat> lanet etsin, lanet etsin diyor.
Sakal hakkında bazı hükümler var. Onları kısaca zikredeyim. Lecnetü Daime, yani Heyet Kibarül Ulema'nın fetvasına göre soruyorlar. İbn Baz rahimullah teala başında. Diyorlar ki sakalsız imamın arkasında namaz kılınır mı? Diyor ki o kişiye sakalsız olan imam büyük günah işlemiştir. Çünkü kişi günaha, küçük günaha devam ettiği zaman o küçük artık küçük kalmaz, büyüyer. Dolayısıyla büyük günah olmuş. O imama nasihat edilmesi gerekir. Nasihata uymuyorsa, bak Bin Baz'ın fetvası uymuyorsa o kişinin başka sakallı olan imamın arkasında namaz kılması gerekir. Namaz kılması, onun arkasında namaz kılmayın, başka sakallı olan insanın arkasında namaz kılınması gerekir. Eğer onu da bulamazsanız o zaman arkasında namaz kılın. Çünkü burada maslahat mefsedetten daha büyüktür der. Keda Lecne Bin Baz'ın fetvasına göre bir kapır, berber Peygamber İbn Baz'a soruyor, işte ben sakal da falan kesiyorum diyor. Bu haramdır çünkü Allahu Teala diyor ki ve la taavenu alel ismi vel udvan. Kötülükte ve düşmanlıkta yardımlaşmayın diyor. <clears throat> Başka bir konu sakal ile istihza etmek, yani alay etmek. Bu da lecnetü daime, Bin Baz'ın fetvası var. Sakal ile alay eden kişi eğer dininden dolayı alay ediyorsa, sakal sünnetten dolayı alay ediyorsa bu kişi riddeti gerekir. Yani bu kişi kafir olur diyor. Başka bir hüküm ise bazı insanlar sakal yani sakal takıyor, yapıştırıyor. Şey sakalı. Yalandan sakal yani. Bu da haramdır çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki La'anallahu el-vasilete vel mustavsile. Kendisine saç ekene, saç yapıştıranı Allahu Teala lanet etsin diyor. Bunu yapan kadınlara Allahu Teala lanet etsin buyuruyor. Başka bir hüküm ise sakalı örmek. Bu da haramdır. Çünkü Ruveyfi'nin hadisinde Nesai'de geçiyor. Allah Resulü diyor ki ya Ruveyfi' leallel hayate setatulu bik. Ey Ruveyfi', ben umarım ki senin ömrün çok uzayacak. Fe ahbirin nas, insanlara haber ver ki enne men akade lihyetehu, sakalını ören, ev tekallede veteren veyahut da nazar boncuğu gibi şeyler takan, ev istence bireci'in ev dabbetin ev bireci'a dabbetin ev azmin veyahut da hayvan pisliğiyle istinca eden, temizlenen veyahut da kemik ile temizlenen kişiden ben beriyim diye insanlara haber ver. Dolayısıyla sakalı örmek caiz değildir.
Başka bir hüküm ise kardeşler, sakalı taramak, saçı yağlamak sünnettendir. Zira Sehl İbn Sa'd'ın hadisinde der ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sakalını çokça tarıyordu. Kâne yuserrihu lihyetehu. Fiili muzari kullanıyor. Yani yuserrihu devamlık tarıyordu. Ve saçını sallallahu aleyhi ve sellem yağlıyordu. Dolayısıyla saçını ikram etmek, sakalını ikram etmek sünnettendir. Başka bir hüküm ise sakal hakkında sakalın diyeti. Bir kişi başkasının sakalını yaktığı zaman ve o kişide sakal çıkmadığı zaman İslam'a göre Ebu Hanife rahimullahu teala ve İmam Ahmed'in görüşüne göre o kişiye tam bir diyet gerekir. Yani kişi adam öldürmek ile sakalını yakmak aynı diyet. Yani 100 deve. Adam öldürsen de 100 deve, sakalını yaksan da 100 deve. Bu İmam Ahmed ve Ebu Hanife rahimullahu teala'nın görüşleri. Keda bu görüşlerden sakal, saç, daha 100 deve şeyden şeyler, kaşlar, bir de gözünün üstündeki şeyler. Bunlara 100 deve gerekir. Başka bir hüküm ise kardeşler, kişinin sakalını veyahut da saçını boyaması, beyazlaştığı zaman boyaması, siyah hariç diğer boyalarla boyaması, hinna gibi, yani kına gibi, kırmızı veyahut da sarı, bu gibi boyalarla boyanma mustahaptır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yapmıştır ve bunu da yapın demiştir. Ancak siyah yasaklamıştır. İlim ehlinden bazıları, İbn Cevzi gibileri, İbn Cevzi, İbn Ebi As gibileri siyah boyamayı da caiz kılmışlardır. Çünkü Hasan İbni Ali, Ali radıyallahu anh oğlu Hasan, peygamberin torunu yani, sakalını siyah boyuyordu. Bu eser sahih bir eser. Ancak bizim için önemli olan peygamberin sözü. Herhangi bir sahabenin sözüne, herhangi bir sahabenin peygamberin sözüne muhalefet ettiği zaman kimin sözü alınır? Sahabenin, peygamberin sözü alınır. Peygamberin sözü alınır. İbn Abbas radıyallahu, hatta Ebu Bekir ve Ömer dahi olsa, İbn Abbas diyor ki yuşiku aleykum en tenzil yuşiku en tenzil aleykum hicaretun mines sema. Neredeyse başınıza semadan taş yağacak. Ben Allah Resulü böyle dedi diyorum. Siz ise Ebu Bekir ve Ömer böyle dedi diyorsunuz. Korkuyorum ki başınıza taş yağacak diye.
nehyediyor radıyallahu teala anhum. Başka bir mesele ise kardeşler, bu zamanın bidatı, bazı insanlar sakallarını keserken diyor ki, hocalar genellikle bu, diyor ki ben işte davet etmek için, insanlara güzel görünmek için sakalımı kesiyorum. Bu ise şüphesiz ki batıldır. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin emrettiği bir şeyde hiçbir zaman mefsedet olmaz, kötülük olmaz. Nehyettiği bir şeyde hiçbir zaman yapamazsın bunu. Bundan dolayı bu Elbani rahimullahu teala buna bidattan saymıştır. Başka bir mesele ise kardeşler, kişinin bıyığını kısaltması. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bıyığını uzatmak mecusilerin alametidir buyuruyor. Dolayısıyla mecusilere, ateşe tapanlara benzemek caiz değildir. Dolayısıyla kişinin bıyığını uzatması haramdır. Bilakis kişi bıyığını kısaltması gerekir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bıyığını almayan bizden değildir buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Fakat bu kısaltmak tamamen mi tıraş etmek mi, yoksa aşırı derecede mi kısaltmak mı, yoksa sadece üst dudağın görülebilmesi, yani üst dudağı görülebilmesi için kısaltmak mı? İlim ehli bunda ihtilaf etmiştir. İmam Ahmet'ten bir rivayet, Ebu Hanife rahimullahu teala'ya göre bıyığın tıraş edilmesi sünnettir. Çünkü bu İbn Ömer radıyallahu teala anhu'dan sabittir. Esrem rivayet ediyor. İbn Ömer radıyallahu teala anhu bıyığını tıraş ederdi diyor. Ancak bu görüş yani zayıf bir görüştür. Tıraş edene de inkar etmeyiz. Çünkü sahabeden yapan olmuştur. Ancak daha doğru olan görüş, sahabenin birçoğu kısaltmıştır. Sahabenin birçoğu kısaltmıştır. Bazıları, sahabenin bazıları Selamet İbnül Ekva gibi, Ömer Selamet İbni Ekva gibi ve diğer bazı sahabeler aşırı derecede kısaltmıştır. Bazıları da bu dudağın görüneceği şekilde kısaltmıştır. Ömer radıyallahu anhu gibi. Çünkü Musannaf Abdurrazzak'ta geçiyor ki Ömer radıyallahu anh kızdığı zaman bıyığıyla oynardı. Yani bıyığıyla oynadığına göre uzundu yani. Ancak şurasından alıyordu radıyallahu teala anhum. Başka bir mesele ise bıyık hakkında sibel dediğimiz bıyığın yan tarafında olan sakala doğru sarkan kısım. Bıyıktan mı yoksa sakaldan mı? Yani kısaltılması gerekir mi gerekilmez mi? İlim ehli bunda ihtilaf etmiştir. Bazıları demiştir ki bilakis ilim ehlinin çoğu demiştir ki bu bıyıktandır. Dolayısıyla kısaltılması gerekir demiştir buralar.
Az bir kısımda, az bir bölümde ilim ehlinin bazıları da sakaldandır demiştir. Dolayısıyla kısaltılması, bırakılması gerekir demiştir. Bazıları da demiştir ki, bu da İmam Ahmed'in görüşü, muhayyerdir kişi. Yani ister kısaltır, ister bırakır. Allah alem. Yani doğru olan görüşte kişi muhayyerdir. Yani ister kısaltır bu yan tarafları, isterse bırakır.